Bilmezdim senden önce bunu değmezdi.
Herkese merhaba. Hepu H P dokuz yüz altmış dört kırk watt R M S gücünde iki adet altı buçuk inçlik hoparlöre sahip taşınabilir şarjlı Bluetooth hoparlör. Hızlıca özelliklere geçelim. Enstrüman girişi, A U X girişi, T F kart, U S B girişimiz mevcut. Şarkı geçişlerini panel üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Bas ve tiz ayarlarını yine panel üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Kayıt özelliğindedir. L E D aydınlatmaları da istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Burada da çok güzel dekoratif bir L E D aydınlatması bulunuyor R G B olarak. Ürünün ses çıkış gücü oldukça yüksektir.
Her yanında
Bir adet kablosuz mikrofon ve kumandası ile birlikte gelmektedir.
sol yanımda.